Bir kebabı pişirirken var ya, yeter ki inan, yeter ki inanma. Bir yemeği pişirirken sanki ben de pişiyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Muhammet Ustam nasılsın?
İyiyim abi. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seni dönerin başında görmeye alışmıştık. Şimdi mangalın başında görüyoruz.
Kebap.
Hangi, hangisi daha eski?
Kebap abi.
Değil mi? Babamız burada. Nasılsın amcam?
Teşekkür ederim.
Kerim Ustam, meslekte kaçıncı yılımız?
Ben seksen yedide kendi mesleğime başladım.
seksen yedi ne eder? otuz beş yıl.
seksen yedide, evet.
Maşallah.
on sene tablacılık yaptım. yirmi beş sene hemen yakayım dükkandayım.
Bir saniye, ben güzel bir tablacı buldum desene.
Evet, aynı öyle.
Oo. Yalnız Kerem Ustam hem döner hem kebap, on parmak on marifet.
Evet, aynı öyle.
Peki ustam, şuradaki etten biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii. Bu bıçak kıyması, gerçek.
Hı hı.
Zırhla çekilmiş.
Evet.
İyice temizlemiş. Siniri minirini al.
Nereyi kullanıyoruz?
Biz mi? Et evi kullanıyoruz.
Hı.
Çoğu, evet.
Et evi.
Tümü seklem alıyor, kuşbaşı çıkarıyor, geri kalanı kıymaya. Kaburgası, et evi, şunu bunu hepsi şeye giriyor.
Hı hı. Kaç gram kullanıyoruz peki? Burada ayırmışsın ama yüz otuz gram.
Normal şekilde yüz otuz gram. Evet. Aynı öyle.
Şöyle bir atar mısın görelim en azından.
Aynı, aynı. yüz otuz gram. yüz otuz bir gram geldi.
Tamamdır ustam. Muhammet ustam, bir tane de bize hazırlarsan biz de kebabımızı yiyelim.
Tamam, afiyet olsun.
Sağ olasın ustam. Bu arada memleket nere?
Memleket Bitlis.
Bitlis. E, Bitlis'te kebap yok.
Evet.
Ne var orada?
Orada ben orada da görev yaptım yani.
Bah.
Tabaktan yıkadım.
Hı hı.
yedi sene orada kaldım. Tabaktan başladım. Bu işin içine girdim.
Hı hı.
Yani kırk beş sene oldu şu anda. Bu mesleğin içindeyim ben.
Ha. kırk beş sene.
Evet.
Dile kolay ya.
Başka hiçbir meslek yapmadım. Gerçek. Hep bu.
Peki ustam. Muhammet ustam bu arada şöyle bakıyoruz. İnce ince işliyorsun ha. Tamam mıdır?
Tamam.
Koyalım mı? Evet, bu esnada kuşbaşımız da gelmiş. Kuşbaşı bu bir porsiyon mu?
Evet.
Evet abi.
Kaç gram?
Kuşbaşı abi gerçek söyleyeyim yüz kırktan aşağı değil.
yüz elli, yüz altmış, yüz kırk, yüz elli.
yüz kırktan aşağı değil.
Evet. Ama fiyatlar hepsi aynı.
Peki ustam. Şöyle hemen çevirdik. Hemen çevirdik ki dökülmesin. Bunun püf noktası burası değil mi?
Evet abi.
Böyle ikide bir de zırt pırt diyeyim çevireceğiz.
Vallahi abi her şey güzel alırsa güzel olur.
Aldık hemen şöyle açtık.
Kebabımızı açtık, yerleştirdik.
Evet.
Peki geldik, burada bütün malzemeler ayrı ayrı tertemiz yıkanmış, koyulmuş.
Aynı öyle. Ha. Aynı, aynı.
Peki ustam. Yalnız ben burada iki tane tezgah görüyorum. Bir burada.
Burası et tezgahı abi.
Hı hı.
Şurası.
Burada da salata.
Buraya sabah şah kıyması çekiliyor.
Evet. Burada et.
Evet.
Burada da salata.
Şuraya salata yeri, evet. Şurası et yeri.
Peki ustam. Kerim abi.
Efendim abi.
Bana bakarak doğrayamıyorsa da usta değil, değil mi?
Evet, aynı öyle.
Maşallah. Peki Muhammed Ustam, kebabın yanında başka ne salatası vereceğiz? Soğan salatamız var. Tablacı salatamız var.
Beş çeşit salata veriyoruz abi.
Beş çeşit salata.
Ezme, mevsim, tablacı, soğan, pişmiş soğan.
Peki. Geldik maydanoza. Soğan, maydanoz. Yalnız bazı ustalar nane de kullanıyor. Bizde nane yok mu?
Var abi.
Nanemiz de geldi. Of. Bunu doğrarken başlıyor. Bunu doğrarken başlıyor. O koku var ya böyle.
Bu taraftan da çekebilin abi, daha iyi olur.
Beni mutlu ediyor.
Önce soğan direkt
Tamamdır.
İnce ince abi.
Vallahi mükemmel oldu. Böyle yeşilliğinin fazla olması benim hoşuma gidiyor. Ellerine kollarına sağlık. Ustam, bu iş sende nasıl başladı?
Ben mi?
Hı hı.
Vallahi tabaktan başladım.
Tabak yıkadık.
Aynı öyle vallahi. Normal salata mı?
Yaş kaçtı?
Domatessiz.
Yaş kaçtı ustam?
Yaş altmış üç.
altmış üç. Kaç yaşında başladık?
elli üç pardon.
Pardon, elli üç.
elli üç.
<laughs> Yaş elli üç.
Evet.
Peki kaç yaşında başladı?
Ben mi?
Hı hı.
Vallahi on dört yaşında mı öyle bir şeydi. Tabağa başladım.
Şimdi oğlanı sen başlattın. Seni kim başlattı?
Hı?
Seni bu işe kim başlattı?
Beni mi?
Hı hı.
Ahmet Usta.
Ahmet Usta.
Evet.
Şöyle kebabımıza bakalım. Burası hazır gibi.
Evet abi.
Peki ustam. Geldik. Burada tablacımız da hazır aşağı yukarı.
Oo, bir saniye, burada ne var? Bu ne?
Cacık,
Şimdi cacık ama içerisinde havuç da var.
salatalık var.
Bunu kim üretti?
Onu ben yaptım.
Değil mi?
Evet.
Siz kızı mısınız?
Evet kızıyım.
Bir saniye. Kerim Ustam.
Efendim.
Burada oğlan çalışıyor, kız çalışıyor. Aile işletmesi olmuşuz.
Evet. Aynı öyle.
Bak ya. Eski ustalardan kim kaldı böyle jet hızıyla? Bak senden hızlı ha, haberin olsun. Hani bir söz vardır, eski kulağı kesiklerden.
Aynı öyle.
Oh. Ellerine, kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Tamam mıdır ustam burası?
Evet.
Peki ustam, masaya geçelim. Ama ustamız burada bir şeyler yaptı, ona da bakalım, öyle geçelim. Burada mevsim salatamız. Ve son olarak ezmemiz geldi. Masaya geçelim mi? Hemen.
Afiyet olsun.
Sağ olasın ustam. Muhammed ustam, şimdi geldik bu işin en güzel zamanına. Şu lezzetlerin damağımızda buluşma vakti ki. Benim için önemli olan iki şey var. Bir kebap, iki bu salata. Soğan salatası.
Soğan salatası.
Hele içerisinde nane varsa var ya, ben uçuyorum ya.
Vazgeçilmez abi. Nane isteği bağlı abi.
Değil mi? Şimdi çatala falan gerek yok. Bunu atabiliriz. Haberin olsun. Şöyle dökülecek. Biraz önce zar zor kurtardık ateşin elinden. Bu arada bunun fiyatı ne kadar?
elli lira abi porsiyonumuz.
elli lira. elli liraya geldik, yanında ezme salatası, tablacı salatası, soğan salatası, mevsim salatası, içecek dahil mi?
İçecek hariç abi. Hariç abi.
Hariç. İçeceğimiz ne kadar?
beş lira abi şalgamımız.
beş lira. Yani elli beş liraya ben geldim burada karnımı doyurdum. İki kişi geldik, yüz on lira.
Evet.
Bismillah.
Afiyet olsun.
Sağ olasın ustam. Vallahi uçurdun beni, uçurdun.
Yok, gerçek güzel.
Ellerine, kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi bazı yerlerde kapyayı dolduruyorlar. Dolayısıyla kebabın tadını bozuyor. Ama mükemmel bir lezzet.
Afiyet olsun. Şimdi biz hiçbir zaman reklam yapmadık.
Hı hı.
Bak, nereye baksa otuz beş yıl bu işi yapıyorum, kendi işim. Hiçbir günde reklam olmadım. Benim müşterileri de biliyor yani.
Evet.
Yani gerçek söylüyorum. Yani hakkıyla yapıyorum.
Lezzet güzelse,
Hakkıyla yapıyorum yani ya.
lezzet güzelse reklama gerek yok.
Evet.
Kulaktan kulağa gidiyor.
Aynı, aynı.
Aha.
Gerçek öyle ya.
Yani bir kebabı pişirirken var ya, yeter ki inan, yeter ki inanma. Bir yemeği pişirirken sanki ben de pişiyorum. İnandı mı?
Ne güzel bir şey söyledim bak. Usta zamanla ocağın başında pişiyor.
Evet.
Bir ustam vardı. Dediği şey çok hoşuma gitti. Ben daha hiçbir şey bilmiyorum. Daha acemiyim, ustayım demiyor. Ne kadar güzel söyledi. Eğer bir usta ben oldum, benim ustalığıma laf söylemeyin derse o usta hata eder.
Yok, yok. Aynen öyle.
Allah'ım esirgesin. Vallahi mükemmel bir lezzet.
Afiyet olsun. Afiyet olsun abi.
Ellerine, kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
İçerisinde kuyruk yağı var.
Var.
Değil mi?
Kaburga var. Hep kaburgadan geliyor zaten.
Oho.
Kuzu eti hepsi.
Hmm.
Hı hı.
Lezzet mükemmel. Peki ustam, burası hangi saatler arasında açık?
Şey mi? İş yeri mi?
Hı? Evet, burası.
Abi sabah on birde başlıyoruz.
Hı hı.
Ocak yanıyor. Gece on bire kadar.
Yani on, onda on bire, bire, on ikiye kadar açık oluyor.
En güzel şeylerden bir tanesi aileyle beraber olması.
Hı hı.
Yabancı birisi yok.
Evet.
Rahatlıkla birbirinizin dilinden anlayabiliyorsunuz. Ki şu sunum filan mükemmel ya.
Evet. Çok şükür.
Ellerine kollarına sağlık.
Aynen. Afiyet olsun.
Şunu merak ettim. Hanım kızımız yapmış.
Hı hı.
Cacığımız ama içerisinde
Havuç var abi.
havuç da var.
Havuç da var, evet. Tere var.
Hmm. Hmm.
Salatalık var.
Dereotu.
Tereotu.
Dereotu.
Hı hı.
Mükemmel olmuş.
Afiyet olsun.
Beğendin mi abi?
Ellerine sağlık, mükemmel olmuş.
Afiyet olsun abi.
İnsanlar sırf bunun için gelir, haberin olsun.
İnşallah.
Afiyet olsun abi.
Sağ olasın. Bu arada ustam, adres. İnsanlar burayı nasıl bulur?
Abi Turgut Özal Aksagaz ışıklarının hemen iki arka sokağındayız. Vakıfbank Ortaokulu'nun karşısı.
Şunu önüme alayım. Buradan devam edeyim. Hmm. Dediğim gibi insan şunun içinde gelir. Şimdi benim favorim soğan salatası, art tablası salatası iken buraya geldiğimde artık bu da olacak.
Evet.
Şunlara gerek yok. Haritalarda yerimiz var.
Var abi.
O zaman insanlara daha da yardımcı olmak namına ben açıklama bölümüne buranın adresini, telefon numarasını, konum bilgisini bırakacağım ki insanlar burayı rahatça bulsun. Limon sıkılır mı?
Sıkılır.
Değil mi?
Evet.
Özellikle soğan salatası giriyorsa sıkılır.
Tabi tabi sıkılır.
Bazı yerlerde yok sıkılmaz filan diyorlar.
Yok.
Bismillah.
Afiyet olsun.
Hmm. Mükemmel.
Olay bu.
Her zaman müşteriler de bizi destekliyor gerçek yani.
Güzel bir şey yaparsan,
Adam geliyor bir yemek yiyor, yemi de söylemiyor. O gider ona söyler, o gider ona söyler.
ha işte yani güzel bir şey bulduk ki söylüyoruz, geliyoruz, çekiyoruz.
Aynı öyle. Ha, aynı öyle. A- aynı öyle.
İnsanlar bulsun.
İnan ki İstanbul'dan geliyor, Ankara'dan geliyor. Ta yurt dışına kadar biz kebap gönderiyoruz. Paketleme yapıyoruz, soğutuyoruz, gönderiyoruz.
Abi.
Yurt dışına.
Evet, aynı öyle.
Oo.
Vallahi.
Gurbetçiler geliyor ya abi
Hı hı.
Aynı öyle.
yazın. Giderken götürüyorlar.
Almancıyla mesela geliyor Avrupa'dan, Almanya'dan,
Soğutuyoruz abi.
Maşallah.
yurt dışından. Buraya yemeğe geldiğin zaman da ile paket yapıyorum, gönderiyorum.
E, e, özlenecek, özlenecek bir lezzet.
İnan ki.
İstenir istenir. Dünyanın öbür ucunda da olsa istenir.
Aynı öyle. İnan ki belki yirmi sene önce yapmışım, hele de o adam geliyor gene alıyor götürüyor.
Usta. Ustam, ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Videoyu kapatalım.
Teşekkür ederim. Afiyet şeker olsun.
Arkadaşlar, Allah razı olsun. Sizin ellerinize sağlık tekrardan.
Allah hepimize de hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Arkadaşlar, ustalarımızı duydunuz. Lezzetleri gördünüz.
Evet.
Velhasıl kelam bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, en önemlisi işte böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşça kalın.